Merhaba arkadaşlar, hepiniz bugünkü videoma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar ücretsiz bir ödül var. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayalım. O zaman başlayalım. Öncelikle arkadaşlar efsanevi kostüm olan arkadaşlar Mecha Crow'u sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi alıyoruz ve Mecha Crow'umuz geldi arkadaşlar. Kostüm Mecha takımında. Yanında da arkadaşlar bir sürü rozet verdi gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu videoya 100 like gelirse Hiper Şarj kostümü olan arkadaşlar Kizu Kenji'yi sizlerle birlikte alacağım. Eğer bu videoma 100 like gelirse diğer videomda sıfır hesapta mega kutu ve büyük kupa kutusunu açacağım. Ve ücretsiz 10 elmas veren açıklamayı da sizlerle birlikte göstereceğim. Mega kutular ve kostüm açılışları için arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Eğer mega kutu istiyorsanız bu videoya 100 like atmayı unutmayın. Ve yanında bu kutuyla birlikte hem de yanında arkadaşlar sıfır hesapta bunlardan tamı tamına 100 tane açacağız arkadaşlar. İçlerinden ne gelecek bakalım. Yazın arkadaşlar, 50 like gelirse mega kutu, like gelirse bu kutudan açacağız. Tabi şu anda sıfır hesapta olmadığım için vermiyor arkadaşlar. Sıfır hesapta olduğumda acayip ödüller veriyor arkadaşlar. O yüzden like atmayı unutmayın. Mega kutuları seviyorsanız arkadaşlar 50 like atın, bakalım içlerinden ne gelecek. Bu kutulardan tamı tamına 100 tane açacağız bu arada. Eğer 50 like gelirse sıfır hesapta bunlardan 100 tane açacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu okutarak arkadaşlar ücretsiz ödül alacaksınız. Ne ödülü şimdi size söyleyeceğim. Şu anda videoyu durdurup alabilirsiniz arkadaşlar bu ödülünüzü. Şimdi almayı unutmayın. Arkadaşlar kare kodu okutarak ücretsiz rozetinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Ben de buradan sizin için bir hiper şarj kostümü alıyorum. Ve gördüğünüz gibi Kizu Kenji, gördüğünüz gibi hiper şarj kostümü, Cadılar Bayramı kostümü sonunda geldi. Menüde de böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bu video için bu kutudan 3 tane açacağım bu videoda. Bakalım içinden hangi kostümler gelecek. Bir şey geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Mancer Prok geldi. 21 tık geldi arkadaşlar. Yanında şöyle spreyler, rozetler, mege geldi. Böyle şeyler veriyor arkadaşlar. Şöyle hızlıca geçelim. Gördüğünüz gibi bunların hepsini bize verdi. Açalım arkadaşlar. Şöyle açıyoruz. Bir şey daha mı geliyor? Ne geliyor arkadaşlar? Gördüğünüz gibi Oni Otis sonunda geldi arkadaşlar. Bu arada 32 tık dedi. 3 tane açacağız. Bu ikinci arkadaşlar. Bir şey daha gelir.
Bir şey daha mı gelir? Şöyle bastık, parladı, bir şey geliyor. Ne geliyor? Arkadaşlar, buz kraliçesi Amber geldi. Bayağı iyi bir kostüm, efsaneviydi galiba. Bir kostüm daha gelir mi? Bunların rozetleri bir sürü verdi. Başka gelir mi? Gelmez arkadaşlar kesin. Şöyle bastık ve bunların hepsi geldi arkadaşlar. 10. kutu, hadi 48 yaz dedik. Bastık, 21 yazdı yine. Klasik 21 balıkçı buz geldi arkadaşlar. Bu kostüm bedava verilmişti. Şimdi bunların rozetlerini aldık. Başka da bir şey gelmedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kutu böyle bir kutu. Ücretsiz 10 elması da arkadaşlar Supercell Store'dan ücretsiz 10 elmas alabilirsiniz arkadaşlar. Zaten herkes almıştır ama almayanlar varsa arkadaşlar her ay yenileniyor. Bu ayda yenilendi arkadaşlar. Ücretsiz 10 elmasınızı almayı unutmayın. Supercell'e bağlıysanız arkadaşlar. 10 elmasınızı da aldıysanız arkadaşlar ücretsiz bazı ödüller birikmiş burada. Bunları da sizlerle birlikte açalım. Kostüm geldi Larry Lawrie'ye. Arıza Larry Lawrie geldi. Aşamalı kostümü bayağı iyi geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir rozet geldi. Videonun şansına bayağı iyi oldu arkadaşlar. Bir tane Star hediyesi açalım arkadaşlar. Şöyle açalım arkadaşlar. Ender geldi. Bir şey vermedi arkadaşlar. Bir aşamalı Star hediyesi daha, Brawl Pass geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Pro Pass gelmiş. Pro Pass geldi. Bir aşamalı daha 100 mücevher verdi. Başka var mı? Bir efsanevi var arkadaşlar. Bakalım içinden ne gelecek? Kostüm mü? 1000 kredi. Bayağı iyi oldu arkadaşlar 1000 kredi gelmesi. Almayanlar arkadaşlar ücretsiz 10 elmasını ve kare koddaki ücretsiz ödülünü almayı unutmasın arkadaşlar. Biraz arkadaşlar şuradan bir ödülleri birazcık açalım arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Aşamalıdan birkaç ödül açmak istedim arkadaşlar. Şöyle açıyoruz Star hediyesi. Bir kostüm daha Moe geliyor arkadaşlar. Ay kazıcı Moe geldi arkadaşlar. Aşamalı kostümü, bunu bekliyordum. Bunlar da rozetleri galiba arkadaşlar. Aşamalıdan bayağı iyi kostümler geliyor bu arada arkadaşlar. Star hediyesi daha dönüşmedi maalesef arkadaşlar. Şöyle açmaya devam edelim arkadaşlar. Leon'un da bir şeyiymiş. Devam edelim arkadaşlar. Geri gidiyor. Bir Star hediyesi daha. Süper Ender oldu. Ve maalesef bir şey vermedi arkadaşlar. Şöyle devam edelim arkadaşlar.
Brawl Pass mi geldi? Evet, Brawl Pass geldi arkadaşlar. Arkadan ses gelince Brawl Pass geliyor arkadaşlar. Bir Star hediyesi daha açalım. 100 mücevher verdi arkadaşlar. Devam edelim şöyle. Açmadığımız ödüllerin hepsini açalım arkadaşlar. Şöyle açtık ve 50 altın verdi arkadaşlar. Ve arkadaşlar devam edelim. Buradan da 5 elmas geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakalım başka kaldı mı? Bir gizemli kalmış. Ne geliyor? 150 kredi geldi arkadaşlar. 150 kredi de şöyle almış olduk arkadaşlar. Bir tane Star Edis daha destanslı oldu ama bir şey vermedi. Devam edelim arkadaşlar. Başka ne kalmış? Bir tane aşamalı 100 mücevher geldi. Artık az kaldı. Bir tane Kit'in oyuncu simgesi var arkadaşlar. Yok, evet, Kit'in oyuncu simgesiymiş arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Başka neler var arkadaşlar? Bir tane efsanevi var. Önce arkadaşlar bunu alalım. Ve son efsanevimizi de güzel bir kostümle tamamlayalım diyorum. Bastım. 1000 kredi iyi oldu arkadaşlar. 1000 kredi geldi gördüğünüz gibi. Şu anda arkadaşlar bir 1000 kredi daha geldi arkadaşlar ve böylece bir şöhret daha kastık ve A şöhreti 3'e geçtik arkadaşlar. Böyle de bir rozeti var. Star Hediyesi açıp bitirelim arkadaşlar. Bu birincisi, bu ikincisi arkadaşlar. Bu videoya dediğim gibi like atmayı unutmayın. Gizemli oldu ve sprey verdi. Bir kredi verse ender oldu. Dönüşmedi. Bu dönüşür mü? Bu da dönüşmedi. Bakalım Süper Ender de dönüşmedi arkadaşlar. Bu son galiba Süper Ender dedi. Bu da dönüşmedi. Arkadaşlar bu videoya 50 like gelirse mega kutu, 100 like gelirse bu kutudan açacağım arkadaşlar. Ama abone olursunuz arkadaşlar, yepyeni bir şey gelecek. 50 like olursak yepyeni bir şey gelecek arkadaşlar. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.